Kaçırmaması lazım böyle şeyleri.
Bir haber yapın. Yani dükkanları çekin, boş dükkanları. Bir haber yapın da görsünler.
Kaç dükkan var abi burada şimdi?
12 dükkandan 5 boşalıyor.
5 tanesi boşalıyor.
Tabii.
Yetkililerden acil iş istiyorum abi. Bağırayım istiyorsan böyle. Bağırayım mı? Bizi bu duruma düşürenler utansın. 1163 lira kira. İnsaf be kardeşim be. İnsaf be.
Neler hissediyorsunuz şu anda?
Çok kötüyüm.
Evet. Hangi şartlarda
44 sene sonra kendimi emekli ederken bu durumda olmamam gerektiğini düşünüyorum. Ne bileyim bir yakın bir ahbabımıza, eşimize, dostumuza bu işi devam edecek birisine bir devir olayım. Ama paralı ama parasız. Ama halk paralı ama halk parasız.
şuradan da bizi de al şu anda arada.
Yani tabii karışık duygular içerisindeyim.
Evet.
Hoş bir şey değil.
Kira 17 bin lira kilo 17 bin lira. Gelmiş bana 2 aylık.